O gün bugün, bugün o gün. Yani seksen bir il, bir bütün ülke Türkiye. seksen bir il, bir ilçe, her bir il, bir bütün Türkiye. seksen bir ilde birçok noktalarda, birçok bölgelerde, ilçelerimizde, bazı illerimizin tamamında bu sel baskınları, yağmurlardan dolayı derelerin taşması ve birçok insanın mağdur olması ve bu mağduriyetliklerin giderilmesi yine ana olan, baba olan, kardeş olan, can olan, teyze olan, her şey olan devletin sorumluluğu altında. Ve devlet tüm gücüyle, var gücüyle seksen bir il bir bütün ülke Türkiye olarak vatandaşlarıyla birlikte oradalar. Ve biz elimizden gelenin yapılmasını gerektiğini bilen vatandaşlar, insanlar, orada eğer karınca misali ne yapabilirim deyip de giden insanlarımız var. Allah onlardan razı olsun. Gidebilenlerden, gidemeyenlerden, dua edenlerden de Allah razı olsun. Çünkü bu acı, bu hüzün, bu mağduriyet hepimizin mağduriyeti. Onun için önce kendimiz için istediğimizi, karşımızdakinin için de istediğimiz zaman biz bu imtihanı, bu imtihandan geçer not alırız diye düşünüyorum. Rabbim ülkemizde ve dünya üzerinde dönen kara bulutları kaldırsın nuruyla inşallah. Bütün dertlerimize derman, çare, deva olan ne varsa göndersin ya Rabbim. Elinden geleni ardına koymadan yapan, yapmak için mücadele eden tüm kardeşlerimizden, tüm arkadaşlarımızdan, tüm gönül dostlarımızdan Allah razı olsun. Bizler seksen bir il, bir bütün ülke Türkiye'yiz. Ve seksen bir ilçe, değil. seksen bir mahalle değil. seksen bir cadde değil. seksen bir sokak değil. seksen bir haneyiz. seksen bir hane, seksen bir vatandaş. seksen bir vatandaş işte ülkemizin tamamı. seksen bir il, bir bütün ülke Türkiye buradan geliyor. Yani mahallelerimiz cadde, caddelerimiz sokak, sokaklarımız hane. Ve o haneler ülkemizin tamamını, dünyanın tamamını meydana getiriyor. Bir hücre, bir insan. Bir insan, bir beden. Bir beden, işte bir dünya. Değerli arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Sağlık, sevgi, huzur ile var olun. Mutlu günlerde, huzurlu, sağlıklı günlerde görüşmek, konuşmak, inşallah buluşmak dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.